Hiç aşık oldun mu?
Aşklarım çok meşhurdur. <laughs> Aşklarım çok meşhurdur. Ama çok kötü bir aşk yaşadım. Asla yapmam dediğim şeylerin birindendir aşk. Yani aşka
Sorry. Önceki hayatından mı aşık oldun, sonraki hayatından mı aşık oldun?
önceki hayatımda aşık olup sonraki hayatıma geçip ondan sonra onu bıraktım. Onun için değiştim ama onu bıraktım.
Dinleyebilir miyiz?
Çok enteresandı. Ben çok fazla aşka inanan bir insan değildim. O da benim çok ağır depresyon. Annemin öldüğü dönemden 3 yıl sonrasında ve ben
Lütfen devam edelim.
o dönemde bir çocuğa aşık oldum. Annem ölmüş, yaşım o zaman 33 yaş da vereyim ki insanların kafasında soru kalmasın. 19 yaşında bir çocuğa aşıktım. Onun da bir arkadaşı vardı, <laughs> Urfalı. İsmini vermeyeceğim. Buradaki en meşhur isimlerden biridir zaten. <laughs> Dergahında olduğumuz yer gibi. <laughs> Onun gidecek yeri yoktu. Ailesi İzmir'i terk edip Urfa'ya yerleşince o da kendisi İzmir'de kalmayı ısrar ediyor. Arkadaşına da ben aşığım. O da diyor ki benim arkadaşım da sende kalabilir mi diyor. Kalabilir diyorum. Ondan sonra ona karşı çok saygısı vardı. Hem bir anneliği yaşadım ben onda. Hem sevgililiği yaşadım. Hem sahiplenmeyi yaşadım. Ama çok güzel bir birey yetiştirdiğime inanıyorum. Ondan sonrasında gerçekten onu çok sevdim. Deli gibi aşık oldum. Yani cinsiyet değiştirmemdeki etkenlerin başında da kendisi de geliyor.
Bir şey soracağım. Şimdi ben aşkı insanın elde etmeye çalışıp da elde edemediği her şeydir diye tanımlıyorum. Doğru mu tanımlıyorum?
Ya düşünebiliyor musun? Markete gittiğinde ilk önce onun sevdiklerini almayla başlıyorsun.
Evet.
Hani gerçek aşk böyleymiş, bunu anladım. Mesela o bunu sever. İlk önce onunkilerini alıp sonra kendi ihtiyaçlarını alıyorsun. İlk önce onu düşünüyorsun. Elde de ettik. Ten uyumu da çok güzeldi. Zaten etkileyen oydu. Kokusu. Beni kendine kokusu aşık etti. Ve ben onun tişörtünü 2 yıl sakladım. Koklamak için.
Yani ondan sonrasında da işte bu değişim sürecine girdikten sonra
Özür dileyerekten bu süreçle ilgili zaten. Yani aşık olmuş olduğun insan seni bu şekilde kabul etti mi veya bu şekilde olmanı yadırgamadı mı?
etmedi. Bana söylediği çok güzel vardı. Ben eski Selim'i seviyordum dedi. Eski Selim sana, yeni Selim'e herkese aşık dedim.
Sen Selimken aşık oldun, o da seni Selimken seviyordu.
Ondan sonra ben keşke olmasaydın, keşke değişmeseydin dedi. Ben de ondan sonra ona söylediğim tek bir laf vardı. Eskiden sana Selim'e aşıktın. Ama şimdi Selin'e herkese aşık dedim. Selim'le beraber sen de öldün dedim.
Ondan sonra ayrıldınız mı?
Ondan sonra ben bitirdim. Bitirmem gerekiyordu artık, gitmediğini anladım. Hayatta bazen şeyler var ya, narkoz etkisi dedikleri bir olay vardır. İnsanlar ameliyat olduktan sonra duyguları değişiyor. Hani sağlıkçı olduğumuz için bunu rahatça söyleyebiliyorum. Tıp da bunu kabul ediyor. Mesela çok büyük ameliyatlardan sonra birçok insanların hayatları değişebiliyor. <coughs> Belki de o ameliyattan sonra benim hayatımdaki o narkoz etkisi miydi acaba diyorum. Yani uyandığımda, çünkü yeni bir hayatta uyanıyorsun. Yani ölüp dirilmek gibi bir şey ya.
Urfalı arkadaşımızdan başka birine aşık oldun mu yoksa o hayatının tek aşkı mı?
Bak dinle, hayır. Ondan sonrasında ben her zaman her şey unutulur unutulur. Aşkla kalbi yananlar aşkla kurutulur olayı vardı. Sonra bu en son çalıştığım işletmeye girdim. Patronuma aşık oldum. Yani bir şekilde onunla çok iyi bir bağımız oldu. Çok iyi bir samimiyetimiz oldu. Ve hayatımın golünü attığım yere geliyorum. Patronuma dedim ki, ben dedim bak dedim o Urfalı'yı bitirdim. Eğer ki dedim ben o Urfalı'yı bitiremezsem o beni kandırır. Ondan sonrasında ve dedim alır götürür ve ben dedim bak işi bırakırım. Çok güzel bir işimiz var dedim, tamam mı? Ve bununla ilgili dedim gelecek tepkilere hazırlıklı ol. Sonra aradan bir 3 ay geçtikten sonra eski çalıştığım mekanları arayaraktan, ki yan yana mekanlar, Selin patronu ile beraber diye bir telefon. Ondan sonra kendisine hiçbir şey söylemeden avukatımı arayaraktan, direkt avukatımı arayarak Mesaj attırttım. Ondan sonra işte ben, patronum geldi. Dedi ki sence bu hoş mudur dedi. Sana bir şey söyleyeyim mi dedim. Sen beni işten çıkarttığında dedim ben ne olacağım? İşten çıkmış olacağım. Kıbrıs'a gideceğim dedim. Ve Kıbrıs'a gidersem dedim benim yanıma kim gelecek? Urfalı gelecek dedim. Çok iyi bir tezgah yaptı. Ya onun tezgahına dedim düşmeyeceksin ya da onun tezgahını ona açıp beni Kıbrıs'a onunla beraber göndereceksin dedim. Dedi bu kadar mı inandırıcı oldu dedi senin bana aşkın dedi. Bu kadar mı inandı sana dedi. Ben dedim bu olaydan sonra bana aşık olduğunu anladım dedim. Çünkü dedim normal bir insan, ben de onun çevresini burada biliyordum, telefonlar açabilirdim. İşte benle beraber diyebilirdim, kız arkadaşıyla da çok samimiydim. Ondan sonrasında çok büyük bir dava açtım. Ama annesiyle çok samimi olduğum için annesi beni aradı. Zaten dedi bir oğlum cezaevinde, öteki senin de mi yollayacaksın dedi. Ondan sonra ona tek bir telefon açtım. Seni affetmemdeki en büyük etkenlerden biri annendir dedim. Çünkü ben de anneme düşkünüm. Zaten kadın dedim bir oğlu hapiste. Bir ikincisi dedim hapiste olup yıkılmasın diye seni affediyorum. Ki seni affetmiyorum dedim. Annene acıyorum. Ondan sonrasında <laughs> patronumla ilişkimiz çok yukarıya çıkınca o da doğuluydu. Halis apar topar evlendirme kararı aldı. <laughs> Çok enteresan. Aha, beraber oldu, evlendi eşi de benim çok yakın komşum çıktı. <laughs> Ya çok güldüğüm hayatlar oldu. Gerçekten güzel yaşadım. Yani ben hayatımda yaşadığım aşklarda kişilerin beni sevmesiyle uğraşmadım. Onların hayatlarını kısıtlamadım. Ben onunla oturuyorsam, muhabbet ediyorsam, sarıldığımda mutluysam, kalktığımda varsa bana günaydın mesajı atıyorsa ben kendi mutluluğuma baktım. Onun arkasına bakmadım.